Az önce e, sizin de tanıdığınızı çok iyi bildiğim gazeteci e, İsmet Solak yayındaydı ve Süleyman Demirel'i dokuzuncu Cumhurbaşkanı olarak o dönem e, yirmi sekiz Şubat'ta darbe olmasını önleyen bir e, strateji izledi ve Türkiye'yi darbeden kurtardı dedi. Siz bu görüşe katılıyor musunuz efendim?
Herhalde soyadımın tesirinde kalarak e, İsmet Bey bu yorumu yaptı. Hiçbir şekilde katılmıyorum ve hayret ediyorum. Ben İsmet Solak'ı biraz demokrasiden anlar diye biliyordum. Tam tersine olmuştur. Hep kışkırtmıştır askeri ve e, bu sefer şapkayı alıp gitmemek için başına çavuş şapkası geçirmiş, Süleyman Çavuş olmuş. Mesut Onbaşı'yla birlikte demokrasiye karşı komplolar hazırlamış.
Şimdi
Ve benim, ben Adalet Partiliydim. Yıllarca Adalet Partisi'nin Gençlik Kolları Kuruluşu'nda çalıştım. Daha sonra hep çalıştım.
onu hatırlatacaktım ben de, evet.
Adalet Partili olarak bir fiil gayret gösterdim ve Demirel'e de mason olması olduğunu bilmeme rağmen son derece büyük bir hararetle bir e, demokrat olduğunu zannedip sarıldım. Bu kadar kızmamın sebebi de bu. Elinde Kur'an, efendim gönlünde iman, geliyor Nurlu Süleyman diye başta Nurcular olmak üzere birçok dini cemaati, saf Müslümanları kandırdılar. Bu e, kartalmış masonu getirip Türkiye'nin başına yıllarca oturttular. Adam da seksen yaşından sonra Türk milletine öyle bir kazık attı ki hem kendi geçmişini mahvetti, Türkiye'de büyük zarar verdi.
Tabii e, bunlar e, sizin e, görüşleriniz ve e, hayır şunu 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 söylüyorum.
Tabii kimin görüşü olacak? Herhalde İsmet Solak'ın değil.
E, cevap hakkı kullanmak isteyenler e, bilmiyorum.
İsteyen kullansın benim.
Heh.
Gelsin de erkekse benim karşımda kullansın o cevap hakkını.
Evet. Şimdi e,
Bunlara milletin hiçbir şeyi kalmamıştır, iltifatı kalmamıştır. yirmi sekiz Şubat Demirel yüzünden böyle olmuştur.
anladım.
Eğer yirmi sekiz Şubat'ta bir Demirel, şimdi hep deniliyor ki Erbakan'ın suçu var, Çiller'in suçu var. Tamam, onların da suçu var. Ne yazık ki korkak davrandılar. Ne yazık ki üzerlerine düşeni yapamadılar. Ama o sırada Demirel başta olmak üzere Mesut Yılmaz ve Bülent Ecevit, Deniz Baykal her türlü yanlışlığı yaptılar. Eğer onlar gerçekten demokrasiye ve millet iradesine sahip çıkmış olabilselerdi bir yirmi sekiz Şubat yapılmazdı.
E, Sayın Güzel, öyle bir tablo çizdiniz ki bütün liderlerin ismini saydınız, kimse kalmadı.
Bir şey sormak istedim.
E, yani toplu <laughs> evet.
Ben kaldım. Ben, ben yirmi sekiz Şubat'ta bütün Türkiye'yi dolaştım.
Ve e, bin iki yüz yetmiş altı konferans verdi. beş yüz bin kilometre gezerek. Rahmetli Şehit Muhsin Yazıcıoğlu aynı şekilde yaptı. Kulakları çınlasın e, efendim Liberal Demokrat Besim Tübik, Atibuk aynı şekilde yaptı.
Besim Tibuk.
Yani zaten bütün mesele bu. Devlet adamı yokluğundan Süleyman Bey'in tabiri katil ricalden oluyor. Eğer Türkiye'de doğru dürüst okkalı devlet adamı ve siyaset adamı olsaydı bu kimseler böyle köpeksiz köyün çobanı gibi e, tanklara atlayıp atlayıp Ankara sokaklarında gezebilirler miydi?
Ee, Sayın Güzel.
Türkiye'deki problem bu.
Evet.